İdam kararını tepkimizi ortaya koymak, kardeşlerimize dua etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bir açıklamamız, arkasından duamız olacak. İdam kararı insanlık vicdanının reddettiği bir karardır. Meşruiyeti olmayan darbeci mahkemenin seçilmiş Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ve Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı Yusuf El-Kardavi'nin de aralarında bulunduğu 106 kişi hakkında verdiği idam kararı insanlığın vicdanını kanatmıştır. Bu karar uluslararası kamuoyunun tepki vermesi gereken ve insanlığın vicdanına sığmayan darbeci zihniyetin zalimliğini tescilleyen bir karardır. İdam kararlarının yürürlüğe girmesi noktasında son sözü söyleyecek Mısır müftüsünden görev ve sorumluluğunun gereğini yaparak haktan ve adaletten şaşmamasını, bu hukuksuz kararı reddederek idamların yürürlüğe girmesini engellemesini, insanlığın vicdanını kurtarmasını bekliyoruz. Aksi halde tarihe Sisi ve işbirlikçilerinin kuklası olarak geçeceğini hatırlatıyoruz. Mısır halkının oyuyla seçilmiş demokrasi kahramanı Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ile 106 kişinin idam kararının alınmasında İsrail kuklası darbeci Sisi ile işbirliği yapanlarla cuntacı batılı ülkelerin de sorumluluğu vardır. Söz konusu ülkeler hatalarını telafi etmek, insanlığın gözünde yok olan itibarlarını kurtarmak adına idam kararlarının uygulanmaması için çaba sarf etmelidir. Birleşmiş Milletler, Kirleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği gibi uluslararası kuruluşlar da idam kararlarının uygulanmaması için insanlığın beklediği adımları atmalıdır. Hukuksuz idam kararlarının, idam cezalarının durdurulması için Türkiye bir an evvel uluslararası kamuoyunu harekete geçirmelidir. Demokrasi, hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını esas alan bir sivil toplum kuruluşu olarak darbeci mahkemenin hukuk dışı, kin ve nefretinin dışa vurumu olan bu kararını tanımıyor, kararı verenleri kınıyor, vicdan sahibi tüm
İnneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ve lel hakkı ve ila tariqi müstakim. Vafu anna ya kerim. Vafir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, şu anda dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dünyadaki bütün mazlumlara sen yetersin, sen yardımcımız ol ya Rabbi. Hasaten buraya toplanmamıza vesile olan Mısır'daki Müslüman kardeşlerimizin başlarındaki bu belaları, bu musibetleri sen gider ya Rabbi. Biz ayaktayız, onların destekçisiyiz. Bizleri ve bütün dünyadaki Müslümanları bir araya gelmemize vesile eyle ya Rabbi. Bizleri ayakta duran, eğilmeyen ve senin kelamını, senin dinini kıyamete kadar götürecek nesiller meydana gelmesinde bizlere yardım eyle ya Rabbi. Bizlerin uyanmasına vesile eyle. Bu tür zalimlerin yaptıkları zulümleri Müslümanların birlik ve beraberliğine vesile eyle ya Rabbi. Oradaki Cumhurbaşkanımızı ve alim hocamıza destek için buraya geldik ya Rabbi. Bu desteğimizi kabul eyle ya Rabbi. İhlaslı desteklerden eyle ya Rabbi. Bu azımızı çoğa say ya Rabbi. Bütün dünyadaki Müslümanlarla beraber bu sesimizi dünyaya duyur ya Rabbi. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente Mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil mürteddin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil münafıkîn. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'as selavat.